Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bayram kahvaltısı için enfes bir börek tarifim var. Kat kat çıtır çıtır. En önemlisi ise el açması olması. Daha önce hiç böyle mutfağa girmemiş olanlar, hatta hiç börek açmamış, açmaya cesareti olmayanların dahi kolaylıkla yapabileceği bir börek tarifi. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Böreğimizi kıymalı olarak hazırladım. İlk olarak iç harcını hazırlayacağız. Tenceremize veya tavamıza iki yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum ve kızdıktan hemen sonra üzerine iki yüz elli gram kadar kıymayı bırakıyorum. Kıymamız ilk başta suyunu bırakacak ve daha sonra çekecek. İşte bu aşamada üzerine yarım yemek kaşığı tereyağı bırakıyorum. Tereyağı ile beraber güzelce kavuruyorum. Daha sonra üzerine doğramış olduğum soğanları bırakıp sotelemeye devam edeceğim. Soğanı güzelce kavuruyoruz. Hemen ardından üzerine birer tatlı kaşığı domates ve biber salçasını ekliyorum. Bu şekilde de biraz daha kavuracağım. Böyle salçanın kokusu çıkana kadar. Hemen ardından da doğramış olduğum biberler. Bu şekilde de bir dakika daha kavuruyorum. Evet, şimdi üzerine domatesleri döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve tuz ve baharatları ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, yarımşar tatlı kaşığı karabiber ve toz biber. Sevmiş olduğunuz başka baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum. Ve son olarak üzerine ince kıymış olduğum bir tutam maydanozu bırakıyorum. Evet, harcım hazır. Soğuması için kenara alıyorum ve ben bu arada hamurunu hazırlıyorum. Yoğurma kabımıza bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağını alıyorum. Hemen ardından iki yemek kaşığı sirke, bir tane yumurta. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve unu ekliyorum. Un miktarını lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben de beş buçuk su bardağı gitti ama beş su bardağından sonrasını eğer gerekirse eklersiniz. Böyle ele hafif yapışan yumuşak bir hamur yoğuracağız. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Börek tariflerine bakarken sevgili Bera Tatlı Dünyası Emine ablamın tarifi dikkatimi çekti ve onu uygulamaya karar verdim. İnanın sonuç muhteşem oldu. Evet, bakın hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamur toparlandı ama lütfen bu aşamada üzerine un eklemeyin. Bir beş dakika yoğurun ve hamurun artık iyice kıvam aldığını, sonrasında ise ele yapışmadığını göreceksiniz. Hatta yoğurmadığınız diğer elinizle dokunduğunuzda zaten yapışmadığını göre-, görebileceksiniz. Evet, şimdi üzerini kapatıyorum. Bir on beş dakika hamurumu dinlendiriyorum. Ve hamurum dinlendi. Dinlenme kısmı çok önemli. Hamurun yapısı tamamen değişmiş oluyor. Bakın oldukça elastik, daha böyle toparlanmış bir hamur oldu. Şimdi masamın üzerine çok az un serpiyorum. Hamur üzerine bırakıp şöyle iki üç dakika kadar yoğurup rulo haline getiriyorum.
Evet, öncelikle hamurumu ikiye bölüyorum. Bir tanesini kenara alıp diğeriyle çalışmaya başlıyorum. Şöyle hafif rulo haline getiriyorum ve on parçaya bölüyorum. Bezeler eğer eşit olursa böreğimizi açarken daha rahat etmiş olacağız. Şimdi her bir bezeyi hafif una bulayarak yuvarlayalım. Toplamda tüm hamurdan yirmi tane beze elde etmiş olacağız. on tanesini tepsimizin tabanına, diğer on tanesini ise üstüne sereceğiz. Evet, şimdi bezelerimin hepsi hazır ve ilk on bezeyi açmaya başlıyorum. Bu aşamada artık un yerine nişasta kullanacağız. Evet, neden un değil de nişasta kullanıyoruz diyecek olursanız, nişasta hem ayrı bir tat hem de çok güzel bir çıtırlık verecek böreğimize. Evet, şimdi ilk bezeyi güzelce nişastaya buladım. Hemen ardından da bakın merdane ile açıyorum. Ee, yaklaşık olarak pasta tabağından küçük olacak şekilde açacağız. Evet, şimdi bezem istemiş olduğum büyüklükte açıldı. Hemen onu kenara alıyorum ve üzerine bolca nişasta bırakıyorum. Nişastayı böyle bol bol bırakmaktan lütfen çekinmeyin. Açma sırasında içerisinde hiçbir şekilde nişasta kalmayacak. Geri kalan dokuz bezeyi de aynı şekilde açıyorum. İlk bezenin üzerine koyarken, e, arasını zaten nişastalamıştım. Diğer bezeleri de yerleştirirken muhakkak üzerlerine nişasta serpip bu şekilde açmış olduğumuz bezeleri bırakalım. Evet, on bezemizi açtık ve görmüş olduğunuz şekilde üst üste bırakıyorum. Son katında üzerine biraz nişasta serpip şimdi ikinci, e, on bezeyi açıyorum. Onları da yine aynı şekilde açıp aralarına bolca nişasta bırakıyorum. Ve sonuncu bezeyi de açıyorum. Diğerlerinin üzerine bırakıyorum. Şimdi iki tane grubum var. Onarlı, on katlı böyle. Bir tanesini kenara alıyorum ve diğerini açmaya başlayacağım. Nişastayı şöyle bir ortaya toparlıyorum. Elimle şöyle bastırıyorum üzerine güzelce ve merdane ile büyütebildiğiniz kadar büyütün. O kadar rahat açılıyor ki anlatamam. Hamur kendiliğinden gidiyor. Evet, tüm aşamalarıyla göstermeye çalıştım detaylı bir şekilde ki ilk defa girecekler de kolaylıkla yapabilsin. Bakın açarken arada ters düz ediyoruz. Altta kalanlar ister istemez daha böyle küçük kalıyor. Şimdi onları da bakın merdaneyle bastırıyorum ve böylece hepsi aynı boyda olmuş oluyor. Lütfen tepsinizin boyutunda olsun ama tepsiniz de küçük olmasın. Yaklaşık kırk santimlik bir tepsi böreğimiz için ideal olacak. Evet, bakın hemen size tek tek yufkaları göstermek istiyorum. Şu an aralarında hafif nişasta var ama açmaya devam edeceğim ve böylece hepsi kaybolmuş olacak. Evet, şöyle elimle bir düzeltiyorum. Merdane ile üzerinden çok hafif geçip evet hamuru elime alıyorum ve fazla nişastasını silkeliyorum. Bu aşamada kesinlikle endişe etmeyin. Hamurda yırtılma söz konusu olmuyor. Evet, bakın tekrar masamın üzerine alıyorum. Hamurlar şimdi ister istemez on kat olduğu için hafif böyle düzelteceğim. Tekrar merdane ile şöyle bir geçip tepsime yerleştiriyorum.
Evet, tepsimizi yağlamıyoruz. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin üzerine bakın on kattan oluşan yufkaları güzelce yerleştiriyorum. Ben dikdörtgen tepsi kullandım ama e, aynı böreği yuvarlak tepside de yapabilirsiniz. Hatta elinizde bu kadar büyük tepsi yoksa e, vermiş olduğum ölçüleri yarıya indirerek elinizdeki tepsiye göre ayarlamasını yapabilirsiniz. Ya da iki küçük tepside aynı ölçülerle de yapabilirsiniz. İki tane tepsi böreğiniz olmuş olacak böylece. Evet, şimdi güzelce bakın yerleştiriyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum kıymalı harcı e, tamamen üzerini kaplayacak şekilde yerleştiriyorum. Evet, harcımızı da yaydık. Hemen kenara alıyorum. Şimdi ikinci on katı açmaya başlıyorum. Şöyle bakın aldım. Elimle yine aynı şekilde bastırıyorum. Bastırdıktan hemen sonra merdane ile yine tepsimin boyutunda açıyorum. Lütfen açarken hamuru ters düz etmeyi unutmayalım. Böylece yufkalarımızın hepsinin aynı boyda olmasını sağlayacağız. Eğer bu işlemi yapmazsanız yufkanızın biri küçük, biri büyük kalmış olacak. Evet, bakın tepsimin boyutunda açtım. Elime alıyorum. Şöyle fazla nişastasını silkeliyorum ve tepsimin üzerine, kıymalı harcımın üzerine yerleştiriyorum. Evet, yerleştirdikten sonra üzerine güzel bir tereyağlı sos hazırlayacağım. Ama öncesinde böreğimi dilimliyorum. Kare dilimler olacak şekilde bakın dilimliyorum. Ama tabii ki dilimleri istemiş olduğunuz büyüklükte veya şekilde yapabilirsiniz. Benim kesim biraz yamuk oldu. Kameram açık mı değil mi diye bakayım diye kontrol ederken olsun artık. Şimdi üzerine yüz gram tereyağım var. Eritiyorum. Üzerindeki köpükleri alıyorum. E, hatta süzün lütfen başka bir kabın içerisine. Çünkü altta böyle beyaz tortusu oluyor. Onların da hani karışmasını istemiyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağım var ve bir tane yumurta sarısı. Çatalla şöyle güzelce çırpıyorum. Daha sonra fırça ile böyle böreğimin üzerini kaplayacak şekilde sürüyorum. Ve kalan böyle yağlı karışımı da üzerine gezdiriyorum. Evet, yağ döktükten sonra şimdi yağın her tarafa yayılmasını istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz şekilde tepsimi elime alıyorum. Ve şöyle oynatarak sağa sola doğru böylece yağın her tarafa eşit bir şekilde yayılmasını sağlamış oluyorum. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına veriyorum. Lütfen soğuk fırına vermeyin, yoksa katları istemiş olduğunuz şekilde ayrılmayacaktır. Üzeri nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Evet, böreğimiz pişti. Pişerken böyle evimizi mis gibi kokular sarıyor. Hemen şöyle size nasıl çıtır olduğunu dinletmek istiyorum.
Evet, çıtır çıtır gerçekten lezzetli bir börek oldu. Ama kesinlikle böyle kuru bir börek değil. Evet, bakın bir dilim alıyorum ve size yakından katlarını da göstermek istiyorum. Her birini rahatlıkla görebilirsiniz. Bayram kahvaltısı için hem pratik hem de böyle efsane lezzetli. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Ve videomun sonuna geldik. Umarım hepiniz için keyifli bir seyir olmuştur. Evet, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Eğer varsa yapmamı istediğiniz bir tarif yorum kısmına yazarsanız en kısa zamanda yapıp paylaşmaktan mutluluk duyarım. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.